Malum derslerde ikinci Meşrutiyet dönemini işlemeye başlamıştık ve bitirmiştik. Şimdi ikinci Meşrutiyet dönemi arkadaşlar bir tekrar edeceğiz nedir ne değildir diye. Evet, tekrarımıza başlıyoruz. Şimdi ilk önce meşrutiyet kavramını bir hatırlatalım. Meşrutiyet nedir? Meşrutiyet deyince aklımıza şu gelecek gençlik. Başta bir hükümdar olacak. Onun yanında parlamento artı anayasa olacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yarı monarşi, yarı cumhuriyet şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde meşruti monarşiye anayasanın ilanıyla yani kanun esası ile geçilmişti. Osmanlı'da kanun esası ile bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bakın birinci Abdülhamit döneminde meşruti monarşiye geçildi. Nitekim birinci Abdülhamit'e anayasayı ilan ettiren genç Osmanlılardı. Yani şöyle diyebiliriz, birinci Meşrutiyet döneminde etkili olan genç Osmanlılardı ya da diğer adıyla Jön Türklerdi. Ha, biliyorsunuz bir konferans vardı, bin sekiz yüz yetmiş altı Tersane Konferansı. Tersane Konferansı da birinci Meşrutiyet'in ilanındaki dış etkendi. Tamam mı? Şimdi Abdülhamit ilerleyen yıllarda şöyle bir şey yapıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekiz senesinde doksan üç Harbi'ni bahane ediyor ve parlamentoyu yani meclisi tatil ediyor. Şimdi meclisi tatil etmesi otuz yıl sürüyor. Yani otuz yıllık bir tatilden bahsediyoruz biz. Sonrasında arkadaşlar bakın bin dokuz yüz sekizde meclisin tekrar toplantıya çağrılmasına bizim tarihçilerimiz ikinci Meşrutiyet diyecekler. Şimdi o zaman şöyle bir durum oluyor. bin dokuz yüz sekizde parlamento tekrar toplantıya çağrıldı ve ikinci Meşrutiyet dönemi başladı. Değil mi? bin dokuz yüz sekizde. E, Osmanlı Devleti bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla tarihe karıştı. O zaman ikinci Meşrutiyet dönemi bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar geçen on dört yıllık süreç. O yüzden bakın sorularda hangisi ikinci Meşrutiyet dönemi olayıdır, değildir gibi sorular sorulursa bir dönemden bahsediyoruz. O da bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arası olacak. Öyle düşüneceğiz, ona göre cevap vereceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinci Meşrutiyet döneminin olaylarının ana başlıklarına bakıyoruz biz şimdi. Meşrutiyet'in ikinci kez ilanı birinci olayımız bu. Ve Meşrutiyet'in ikinci kez ilanı bin dokuz yüz sekizde olacak. Temmuz bin dokuz yüz sekizde olacak. Daha sonrasında dokuz ay kadar sonra Meşrutiyet ve İttihat ve Terakki yönetimine karşı bir e, darbe, bir ihtilal girişimi, gerici bir hareket olacak. otuz bir Mart olayı. Onun da tarihi bin dokuz yüz dokuz. bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yılları arasında Osmanlı Devleti İtalya ile savaşacak arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı olacak yani. Diğer adıyla Osmanlı-İtalya Savaşı olarak da geçebilir, karşımıza gelebilir. Ve yine bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dört yılları arasında da Balkan Savaşları yaşanacak. Şimdi iki tane Balkan Savaşı var. Bunlardan birincisi Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki on üç arasında. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda Londra Konferansı yapılıyor.
Londra Konferansı sürerken İttihatçılar bin dokuz yüz on üçte Kamil Paşa hükümetini istifaya zorluyorlar. Bu olaya biz Babıali baskını diyoruz. Yani Babıali baskının tarihi bin dokuz yüz on üç olacak. Yine bu süreçte Balkan devletleri Bulgaristan'la savaşmaya başlayacak. Yani ikinci Balkan Savaşı başlayacak. Bu da bin dokuz yüz on üçte başlayacak. bin dokuz yüz on dört diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz on iki on dört yılları arasında Balkan Savaşları var. Birinci Balkan Savaşı on iki on üç, İkinci Balkan Savaşı on üç on dört şeklinde düşünebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı olacak. Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz bin dokuz yüz on dörtte başlıyor. bin dokuz yüz on sekize kadar sürüyor. Osmanlı Devleti ile Mondros Mütarekesi yapılacak. Mütareke sonrasında da Anadolu işgal edilecek. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla biz milli mücadeleyi başlatmış kabul edeceğiz. bin dokuz yüz on dokuzdan yirmi ikiye kadar da milli mücadele dönemi sürecek. Yani bu süreçteki olayların hepsi ikinci meşrutiyet dönemi olayı olarak kabul edeceğiz. Şimdi bunlardan ilkine geçiyoruz. Yani meşrutiyetin ikinci kez ilanı. İkinci meşrutiyetin ilanı. Şimdi tekrarlıyorum bakın arkadaşlar. Birinci meşrutiyet Kanun-i Esasi'nin kabulüyle bin sekiz yüz yetmiş altıda başladı ve Abdülhamit'in parlamentoyu tatil etmesiyle bin sekiz yüz yetmiş sekizde bitmişti. Şimdi birinci meşrutiyetin ilanında etken, dış etken Tersane Konferansı'ydı. doksan üç Harbi'ne de zemin hazırlayacak. İç etken de genç Osmanlıların faaliyetleri, Jön Türklerin faaliyetleri. Şimdi ikinci meşrutiyete geldiğimizde, ikinci meşrutiyette dış etken arkadaşlar Reval görüşmeleri. Bak dış etkenimiz Reval görüşmeleri. Kimle kim arasında olacak bu görüşmeler? İngiltere ile Rusya arasında yapılacak olan görüşmeler, gizli görüşmelerdir. Esas itibariyle burada Rusya İngiltere'yi boğazlarda serbest bırakacak ve hatta Birinci Dünya Savaşı'nın itilaf bloğu da bu görüşmelerde oluşmuş olacak. Şimdi şöyle bir durum var. Dışa görüşmeleri aktardıklarında bu adamlar diyecekler ki evet biz boğazlarla ilgili konu konuştuk. Efendime söyleyeyim Makedonya meselesini konuştuk. Makedonya topraklarını konuştuk. Makedonya Osmanlı'nın eyaleti. Osmanlı'nın Hristiyanlara yapacağı ıslahatlar konuştuk. Bunlar konuştuk diyecekler. Tabii ki bunların böyle açıklama yapması üstüne İttihat ve Terakkili bazı subaylar da Abdülhamit'e diyecek ki parlamentoyu toplantıya çağır, yoksa Avrupalı devletler Balkanlarda savaş çıkartacak. Şimdi iç etkenimize geliyoruz bakın. İç etken İttihat ve Terakki. Tamam mı? Birinci meşrutiyeti iç, iç etken Genç Osmanlılar'dı. İkinci meşrutiyette iç etken İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin faaliyetleri. Şimdi İttihat ve Terakki subayları Enver Bey ve Resneli Niyazi. Enver Bey Makedonya'da arkadaşlar Selanik'te askerlerini dağa çıkartacak. Resneli Niyazi de Resne'de, Manastır Resne'de askerlerini dağa çıkartacak. Hürriyet taburlar denecek bunlara. Zaten ben size derslerde ne demiştim?
Hürriyet taburları. Ben size derslerde ne demiştim arkadaşlar? Eğer hürriyet görürseniz, müsavat, eşitlik vesaire görürseniz, parti partiler görürseniz vereceğiniz, yani dönem olarak vereceğiniz cevap ikinci Meşrutiyet dönemi olacak. Bunlar ikinci Meşrutiyet dönemiyle ilgili. Şimdi İttihat ve Terakki'den kısaca bir bahsedeyim. Hemen hatırlatma yapayım. Esas itibariyle arkadaşlar İttihat ve Terakki bin sekiz yüz seksen dokuzda İttihat Osmaniye Cemiyeti olarak yapılanmış bir yapı idi. Şimdi bin dokuz yüz ikide Jön Türk Kongresi oluyor. Jön Türk Kongresi'nde Paris'te bir bölünme oluyordu. Şeyde İttihat Osmaniye Cemiyeti'nde bölünme oluyordu. Daha sonra arkadaşlar bu bölünmeden sonra bin dokuz yüz yedi senesinde Ahmet Rıza bu yapılanmanın, İttihat Osmaniye'nin ismini İttihat ve Terakki yapıyordu. İsim İttihat ve Terakki. Farklı isimler, mesela Talat Paşa'nın Balkanlarda kurduğu cemiyetlerden birinin adı da İttihat ve Terakki. Nitekim biliyorsunuz Mustafa Kemal'in o istibdat döneminde kurmuş olduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti İttihat ve Terakki ile birleşiyor zaten. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Şimdi bu cemiyet özellikle nerede yapılanmasını sağlıyor? Özellikle Selanik, ki Selanik'e daha sonradan Kabe-i Hürriyet de diyeceklerdir. Ve Makedonya eyaletinde, Selanik, Makedonya, yani yapılanma genel itibariyle bu bölgede İttihatçı subayların yapılanması, mesela Selanik'teki üçüncü ordunun içerisindeki subayların birçoğu İttihatçı subaylardır. Anadolu'da öyle güçlü bir yapılanmalar söz konusu değil. Nitekim bakın Abdülhamit'e Reval görüşmelerinden sonra Enver, Resneli Niyazi gibi isimler telgraf çekiyorlar. Meşrutiyeti bir an önce ilan etmen gerekir diyorlar. Sonuç itibariyle Abdülhamit'i ilan etmeyince bunlar da birliklerini dağa çıkartıyorlar. Hürriyet için. Birliklerini dağa çıkartıyorlar. Abdülhamit gönderiyor ordu. Ordu komutanını öldürüyorlar. Arkasından Abdülhamit'in gönderdiği birlikleri de kendilerinin yanına çekiyorlar. Ve sonuç itibariyle Abdülhamit de meşrutiyeti tekrar ilan etmek, parlamentoyu toplantıya çağırmak zorunda kalıyor. Ha, şimdi meşrutiyet niye ilan ediliyor? Osmanlı'da genelde on dokuzuncu yüzyılda yapılan ıslahatların ortak amacı milliyetçi isyanları engellemek, toplumsal birliği, bütünlüğü korumak, iç işlerine karışılmasını engellemek, yani tam bağımsız devlet anlayışını sürdürmek, dağılmayı engellemek, toprak kayıplarını engellemek. Bu tip amaçlarımız var. Ha, ilanında Osmanlıcılık, Batıcılık gibi görüşler yine etkili. Birinci Meşrutiyet'in ilanında da Osmanlıcılık, Batıcılık etkili. İkinci Meşrutiyet'in ilanında da Osmanlıcılık, Batıcılık etkili. Şimdi süreç itibariyle baktığımızda arkadaşlar bu süreçte seçimlere gidilecek. Tabii parlamento toplanacak, açılacak ya, seçimlere gitmek zorundasın. Bu seçimler bin dokuz yüz sekiz seçimleri olarak bildiğimiz bu seçimler çok partili seçimler. Osmanlı Devleti'nde ilk çok partili seçimler ikinci Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz sekizde yapılmış. Tekrar söylüyorum bakın.
Eğer size partilerden bahsederse, hürriyetten bahsederse bu dönem ikinci meşrutiyet dönemidir. Yani vereceğiniz cevap ikinci meşrutiyet olacak. Evet, meclis açılacak, parlamento, Mebusan Meclisi tekrar toplanacak ve bu sefer arkadaşlar meclisin ilk başkanı Ahmet Rıza olacak ikinci meşrutiyet döneminde. Birinci meşrutiyet döneminde Ahmet Vefik'ti. İkinci meşrutiyet döneminde ise Ahmet Rıza olacak. Şimdi malum her güzel şeyin bir acı reçetesi vardır. Şimdi Osmanlı Devleti Meşrutiyet'in ikinci kez ilanında bir otorite boşluğu ile karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla toprak da kaybediyor arkadaşlar. Şimdi bu otorite boşluğunda Bulgaristan bağımsızlığını ilan edecek. Ben bağımsızım diyecek yani Bulgaristan. Bosna Hersek Avusturya Macaristan tarafından ilhak edilecek. Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i ilhak edecek. Nitekim bakın ikinci Meşrutiyet döneminde Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i ilhak edince biz de Avusturya'ya boykot uygulayacağız. Daha sonraki süreçte Avusturya'ya uyguladığımız bu boykot, Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları gibi nedenlerden dolayı İttihat ve Terakki neye yönelecek? Bir milli iktisat politikasına yönelmek zorunda da kalacak. Yine Girit Meclisi de Yunanistan'a katılma kararı alacak arkadaşlar. Yunan'a katılma kararı alacak. Yani unutmayın, bakın üç bölgenin kaybı gerçekleşti. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Bosna Hersek Avusturya Macaristan tarafından ilhak edildi. Girit Meclisi Yunan'a katılma kararı aldı. Bu sorulmuş bir soru değil. O yüzden arkadaşlar mutlaka bilin, bakın adam size diyecek ki hangisi, nereleri kaybettik? İkinci Meşrutiyet'in ilanında ortaya çıkan otorite boşluğuyla Bulgaristan arkadaşlar ne yaptı? Bağımsızlığını ilan etti. Bosna Hersek'i kim ilhak etti? Avusturya, Macaristan. Girit Meclisi de Yunanistan'a katılma kararı aldı. Evet, şimdi geldik partilerden ve çok partili seçimlerden bahsetmeye. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Türk tarihinde ilk çok partili hayat hangi dönem olmuş? İkinci Meşrutiyet dönemi olmuş. İkinci Meşrutiyet dönemi ilk çok partili hayat. bin dokuz yüz sekiz seçimleri de ilk çok partili seçimlerdir. Nitekim bu seçimlere iki parti girecek. Bunlardan bir tanesi Ahrar Fırkası, bir tanesi de İttihat ve Terakki Cemiyeti. İttihat ve Terakki henüz resmi anlamda partileşmedi ama yine de seçimlere giriyor. Cemiyet sıfatıyla giriyor. bin dokuz yüz on ikide seçimlerimiz olacak. Burada arkadaşlar sopalı seçimler denecek buna. Sopalı seçimler, biraz hile falan var. Burada sopalı seçimlere katılacak partiler İttihat ve Terakki var. Bir de Hürriyet ve İtilaf Fırkası var. Hürriyet ve İtilaf Fırkası. İki tane. Hürriyet ve İtilaf'ı Atatürk'ün Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile sakın karıştırmayın.
Vatan ve Hürriyet Cemiyeti İstibdat dönemi bin dokuz yüz beşte Şam merkezli olarak hürriyetçi bir cemiyet olarak kurulmuş bir cemiyet arkadaşlar. Bu parti, burada damat Feritler falan var. Evet, bin dokuz yüz on dört seçimleri yapılacak. Bir de bin dokuz yüz on dokuz yılında seçimler olacak. Şimdi bin dokuz yüz on dokuz seçimlerine Ali Rıza Paşa hükümeti gidecek. Ali Rıza Paşa hükümeti. Biliyorsunuz milli mücadelede bir yapılanma var. Temsil heyeti diye bir yapılanma. Bu temsil heyeti arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde kuruluyor. Sivas Kongresi'nde yetkileri tüm ulusu kapsayacak şekilde genişletiliyor. Osmanlı hükümetiyle, o dönemde Osmanlı hükümetinin başında Ali Rıza Paşa vardı, sadrazamdı. Onunla Amasya görüşmeleri yapılıyor. Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin toplanması için bir karar çıkıyor. İşte temsil heyeti diyor ki İstanbul dışında toplansın ama Ali Rıza Paşa İstanbul'da toplayacak. Nitekim bu Mebusan Meclisi basılacaktır. Yani son Osmanlı Mebusan Meclisi olarak bileceğiz bu meclisi biz. Şimdi burada Mustafa Kemal biliyorsunuz son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan mebus seçilecek ama toplantıya katılmayacak. Erzurum mebusu Mustafa Kemal seçilecek ama toplantıya katılmayacak. Bakın ikinci Meşrutiyet dönemi dört tane çok partili seçim var. Yani bin dokuz yüz sekiz seçimleri, on iki seçimleri, on dört seçimleri ve on dokuz seçimleri. İlginçtir bu durum. Şimdi geldik ikinci Meşrutiyet dönemi Osmanlı'daki partilere arkadaşlar. Şimdi partilere baktığımızda ilk parti olarak biz Ahrar Fırkası'nı kabul edeceğiz. İlk partimiz Ahrar Fırkası. Osmanlı Devleti'nin ilk siyasi partisi. İttihat ve Terakki arkadaşlar bin dokuz yüz on üç yılında, bin dokuz yüz on üç yılında resmen parti olacak. Resmi olarak İttihat ve Terakki bin dokuz yüz on üçte partileşecek. Şimdi malum ki İttihat ve Terakki bin dokuz yüz on sekizde de kapanacak. bin dokuz yüz on sekizde İttihat ve Terakki'nin yerine Teceddüt, Teceddüt Fırkası, yani Yenilikçi Parti diye bir parti kurulacak. Hürriyet ve İtilaf Fırkası var. bin dokuz yüz on birde bu Trablusgarp Savaşı sürerken kurulan bir parti. Mesela bütün muhalefeti bünyesinde toplanan, toplayan bir parti. Bunun partilerin kendi aralarında ittifak yapmaları falan var ya, oradan çıkartabilirsiniz zaten. İttihat-ı Muhammedi Fırkası arkadaşlar İslamcı bir parti. Ahali Fırkası, Mutedil Hürriyet Perveran Fırka, Osmanlı Islahat Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırka, Osmanlı Demokrat Fırka, Osmanlı Meşrutiyet Fırkası gibi onlarca parti mevcut. Ha bakın bu dönemde hangi partiler yok? Yani soru gelirse cevap verirken nelere bakacaksınız? Mesela Halk Fırkası bu dönemde var mı arkadaşlar? Halk Fırkası. Halk Fırkası bu dönemde yok. Olamaz. Bu Atatürk'ün kurduğu parti bu dönemde yok. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi ilk muhalif partiydi, muhalefet partisiydi. Kapatılacak. Kazım Karabekirler'in kurduğu parti. Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuzda Atatürk'ün Ali Fethi Okyar'a kurdurduğu parti. Yine bu da isminden anlarsınız Cumhuriyet diye geçer. Bu dönemde yok. Yine arkadaşlar bakın Ahali Cumhuriyet Fırkası, yine isminde Cumhuriyet var. Bu da ikinci Meşrutiyet dönemi olan partilerden birisi değil. Ha bu arada şunu da unutmayın.
İttihat ve Terakki arkadaşlar bin dokuz yüz yedide oluşan bir yapılanma, ismini bin dokuz yüz yedide alacak. Daha önceden İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti'ydi. İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti de bin sekiz yüz seksen dokuzda var. Tamam mı? Yani o da ikinci Meşrutiyet dönemi olan bir parti değil. Unutmayın bunu da. Evet, şimdi ilgili sorularımızı çözelim ve konumuzu bu şekilde bitirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar, ikinci Meşrutiyet dönemiyle ilgili sorularımız. Meşrutiyet'in ikinci kez ilanında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Şimdi biliyorsunuz birinci Meşrutiyet'in ilanında Genç Osmanlılar etkili oldu. İkinci Meşrutiyet'in ilanında ise İttihat ve Terakki Cemiyeti etkili olacaktır. Cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi ikinci soru. Hürriyet, adalet, adalet, eşitlik, kardeşlik, e, müsavat eşitlik demek, uhuvvet ahi kardeş demek, uhuvvet kardeşlik demek gibi sloganlarla örgütlenen İttihat ve Terakki en çok taraftarı hangi bölgeden toplamıştır? Selanik ve Makedonya. Esas örgütlenmesi Selanik ve Makedonya olacak. Zaten buralar arkadaşlar malum çok uluslu bölgeler. O yüzden İttihat ve Terakki Rumların, efendime söyleyeyim Ermenilerin, daha sonra Bulgarların, Masonların birçoğunun desteğini almış olacak burada. Evet, şimdi devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar sorumuzda, İngiltere ve Çarlık Rusya arasında bin dokuz yüz sekiz senesinde gerçekleşen Reval görüşmelerinde Makedonya, Boğazlar ve Osmanlı yönetiminde Hristiyanlar için yapılacak ıslahatların görüşülmesi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesini hızlandırmıştır? Reval görüşmeleri Osmanlı Devleti'nde meşrutiyetin ikinci kez ilanını hızlandıran bir gelişme. Yine dördüncü sorumuz, İngiltere ve Rusya arasında bin dokuz yüz sekizde gerçekleştirilen Reval görüşmeleri üzerine Enver Bey'in Selanik'te Hürriyet taburları ile Resne Niyazi'nin de Manastır Resne'de yaptığı isyan aşağıdaki amaçlardan hangisine yöneliktir? Meşrutiyet'in ikinci kez ilanına yönelik. Yani Reval görüşmesi dedi, İttihat ve Terakki'nin isyanı dedi, Hürriyet dedi, partiler dedi. Ne demiştim? İkinci meşrutiyet hemen aklınıza gelecek. Şimdi beşinci soru. Meşrutiyet yönetiminin ikinci kez ilanı ile yapılan seçimler neticesinde yedi Aralık bin dokuz yüz sekizde toplanan Mebusan Meclisi'ne aşağıdakilerden hangisi başkanlık etti? Ahmet Rıza. Ahmet Vefik birinci meşrutiyette, Ahmet Rıza ikinci meşrutiyette arkadaşlar, unutmayın bunu. Evet, altıncı soru. Şimdi bu soru güzel bir soru. Tamam mı arkadaşlar? Osmanlı Devleti meşrutiyetin ikinci kez ilanı, otuz bir Mart vakası gibi olaylar neticesinde ortaya çıkan otorite boşluğu ile yukarıdakilerden hangilerinin idaresini kaybetmiştir? Girit Meclisi Yunanistan'a katılma kararı alacak. Biz bunu Atina Anlaşması'yla bin dokuz yüz on üçte ikinci Balkan Savaşı sonrasında resmen tanıyacağız maalesef.
Bulgaristan bağımsızlığını ilan edecek. Bosna Hersek'te Avusturya Macaristan tarafından ilhak edilecek arkadaşlar. Yani burada gördüğümüz üç bölgenin de yönetimini kaybettik. Cevap bir, iki, üç olacak. Evet, yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi meşrutiyetin ikinci kez ilanında ortaya çıkan otorite boşluğu ile Osmanlı Devleti'nin yönetimini kaybettiği yerlerden biridir? Makedonya, Balkan Savaşları'nda bu toprakları kaybedeceğiz. Makedonya diye bir devlet yok. Bunu da unutmayın. Genelde bu unutulan bir şey. Makedonya Osmanlı'nın Balkan toprakları arkadaşlar o dönemde. Batı Trakya Balkan Savaşları'nda kaybedilecek. Bulgaristan bin dokuz yüz sekizde bağımsızlığını ilan edecek. Yani bunu biz ikinci Meşrutiyet'in ilanında ortaya çıkan otorite boşluğuyla kaybettik. altı Ekim bin dokuz yüz sekizde Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Gençlik bunu şöyle de sorabilir bakın. Aşağıdakilerden hangisi Meşrutiyet'in ikinci kez ilanında ortaya çıkan otorite boşluğu ile bağımsız olan Balkan devletidir şeklinde de sorabilir. O yine cevap ne olacak? Bulgaristan olacak. Evet, sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Meşrutiyet dönemi gelişmelerinden biri değildir? A. İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti'nin kurulması. Bakın İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti bin sekiz yüz seksen dokuzda kuruldu. Yani bu ikinci Meşrutiyet dönemi değil, istibdat dönemi olayı. Şimdi istibdata karşı siz iki tane yapılanma bilseniz bile iyi. Bunlardan bir tanesi İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti, bir tanesi de Atatürk'ün Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti bin dokuz yüz beşte Şam merkezli kuruldu ki bunu bilirseniz özellikle iyi. İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti sonradan ikiye bölünecek. Teşebbüs-ü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyeti olacak. Bir de daha sonradan İttihat ve Terakki olacak olan bir İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti var. bin dokuz yüz yedide İttihat ve Terakki Cemiyeti adını alacak. Yani İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti'nin kuruluşu arkadaşlar ikinci Meşrutiyet dönemi olayı değil. Ama çok partili seçimlerin yapılması, Trablusgarp Savaşı, Babıali Baskını, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması. Bakın ilk çok partili seçimler bin dokuz yüz sekizde, Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on birde, Babıali Baskını bin dokuz yüz on üçte, Son Osmanlı Mebusan Meclisi bin dokuz yüz yirmide, e, ikinci Meşrutiyet dönemi ne zaman? bin dokuz yüz sekizde bin dokuz yüz yirmi iki Aralık. O yüzden bu dönemdeki bu B, D, C, şey, B, C, D, E seçeneklerinin hepsi arkadaşlar ikinci Meşrutiyet dönemi. Evet, devam ediyoruz. Türk tarihinde ilk kez hangi dönemde çok partili hayata geçilmiştir diyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar? İkinci Meşrutiyet dönemi. Yani bin dokuz yüz sekizde çok partili hayata geçildi. Türk tarihinde ilk çok partili seçim hangi dönem şeyde tarihte? bin dokuz yüz sekizde ilk, ilk çok partili seçimimiz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan partilerden biri değildir? Bak, Hürriyet ve İtilaf Fırkası bin dokuz yüz on birde kuruldu. Bütün muhalefeti e, bünyesinde topladı. bin dokuz yüz on iki seçimlerine girdi.
İttihad-ı Muhammediye Fırkası ikinci Meşrutiyet dönemi, Ahrar Fırkası ikinci Meşrutiyet dönemi, İttihad-ı Osmaniye bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulan bir cemiyet arkadaşlar. Bu ikinci Meşrutiyet dönemi değil. Teceddüt, İttihat ve Terakki'nin yerine bin dokuz yüz on sekizde kurulmuştu. Teceddüt Fırkası İttihat ve Terakki'nin yerine kurulmuştu. Türk tarihinde ilk erken genel seçim olan ve sopalı seçimler olarak da bilinen seçimler bin dokuz yüz on iki seçimleri. Erken seçimdir ve sopalı seçim olarak da bilinir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var, yine onu da söyleyeyim. Türk tarihinde ilk defa çok partili seçimler hangi padişah döneminde olmuş derse o da ikinci Abdülhamit dönemi olacak. Evet, şimdi ikinci Meşrutiyet dönemi ve ikinci Meşrutiyet döneminde e, çok partili seçimler, partilerle ilgili bilgileri verdik. Şimdi bundan sonraki konumuz otuz bir Mart isyanı şeklinde olacak.